Şimdi şurada transform menüsü altında bakın şurada bir menü var. Deformation Tools diye. Aslında bu menü burada da var. Yani şuradan da açabilirim. Transform menüsü altında açılmış şekilde var. Ben buradan açmayı uygun gördüm. Buradaki araçlar tamamen katı nesneleri şeklini değiştirmeye yönelik araçlar. Şimdi birinci aracımız neymiş? Flow Along Surface. Flow Along Surface'i görmeden önce başka bir komut görelim. Çünkü onunla alakalı. Şimdi birinci komutumuz twist. Sırasıyla gitmiyorum şu anda. Twist dediğimde malzemeyi seçiyorum. Sağ tıkladım. Bir tane aks çizdim tam şeyin e, malzemenin ortasına geçen. E, bu şekilde bu malzemeyi böyle bükebiliyorum. Yani bir eksen boyunca malzemeyi bu şekilde bükebilirim arkadaşlar. Bu biraz matkabın ucu var ya, hani matkap ucu, ona benziyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapabiliriz. Tekrar twist dedim. İşte şuradan ekseni kendim çizdim, şu çizgiyi. Onu tekrar aşağıdan yukarı kendim seçtim ve dedim ki üç yüz altmış. üç yüz altmış kendi ekseni etrafında on kere döndürmesini sağlıyor bu şekilde. Geri geldim. Tekrar seçtim. Ee, mesela dedim ki yüz seksen. yüz seksen. yüz seksen derece çevirdiği zaman bakın daha güzel bir görüntü oluştu. Bu şekilde malzemeleri çevirip twist yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sırada Flow Along Surface var. Bunu uygulayalım. Şimdi bir tane buradan şöyle bir yüzey çiziyorum. Bunu extrude yapalım. Bunun boyunda bir yüzey yapalım. Şöyle. Şimdi bunu boyunu kaplayan şöyle bir yüzey çizdim. Evet, bunu da tam ortasına yerleştirelim. Şöyle. Biraz daha büyük olabilir, küçük olabilir. Sıkıntı yok. Şimdi bir tane ana nesnem var. Biraz önce twist yaptığım malzeme, hatırlarsanız. Bir tane bu malzemenin boyunda, tam bu malzemenin boyunda bir tane yüzeyim var. Bir tane de şöyle bir eğri yüzeyim var. Flow Along Surface'e tıkladım. Flow yapılacak nesneyi seçin dedi. Nesneyi seçtim. Sağ tıkladım. Ana yüzeyi seç dedi. Ana yüzeyi seçtim. Sonra da hedef yüzeyi seç dedi. Hedef yüzeyi seçiyorum. Gördüğünüz gibi hedef yüzeye bu malzemeyi bu şekilde büktü. Peki ben neden bu hedef yüzeyi biraz daha büyütürsem ne olur? Bakalım. Biraz daha büyütelim mesela. Şöyle büyüttüm hedef yüzeyi. Tekrar flow dedim. Ana nesneyi seçtim. Yüzeyim, ana yüzeyim bu nesneyle birebir boyutta. Bunu da seçtim. Sonra buradan hedef yüzeyi seçtim. Bakalım ne olacak. Bakın gördüğünüz gibi benim malzememi burada hedef yüzeye olacak şekilde büyütüyor. Fakat şöyle bir durum var. Hedef yüzey ne kadar büyürse, yani sığ, sığarsa malzeme ona göre genişliyor ve kareliğe gidiyor. Yani malzemenin şekli de değişiyor.
Eğer ki siz bu malzemenin şeklinin hem bükülüp hem de şekil değiştirmeden, yani az bir şekil değiştirmeyle bükülmesini istiyorsanız başka komut uygulamalısınız. Ama bu komutun özelliği malzemeyi şeklini değiştirerek bükülmüş bir yüzeye yansıtması. Şimdi burada mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu mesela şey yapalım. Bunu biraz büyütelim. Şurada üç boyutlu büyütmeyle. Mesela şöyle bir şey yapalım. Yani yaklaşık iki katı kadar falan yaptım. Yani ben bu ana yüzeyimi malzemenin iki katı kadar büyüttüm. Tekrar flow diyorum. Nesneyi seçtim. Sağ tıkladım. Bunu seçtim. Sonra hedef yüzeyi seçtim. Bakın bu sefer de bu yüzde elli büyüdüğü için bu kadar büyüttü. Yani bunu orantısal olarak buraya yansıtıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi geri gelelim. Az önceki ilk yaptığımız duruma. Tekrar flow dedim. Nesneyi seçtim. Sağ tıkladım. Ana yüzeyimi seçtim. Bakın burada rigid diye bir şey var. Rigid'i yes yaptım. Ve daha sonra buraya tıkladım. Şimdi burada rigid demek bu şeklin herhangi bir şeklini bozmadan, yani şu ana şeklin şeklini bozmadan buraya yansıt. Bunu yapıyor ama bunun buraya gelmesinde bir amacı yok. Yani aslında bizim amacımız şeklini bozarak bunu yansıtmak. O yüzden rigid'in aslında burada pek bir amacı yok. Flow'la bu şekilde şekilleri yüzeyin üstüne şeklini değiştirerek taşıma işlemi, hem taşıma hem bükme işlemi yapabiliriz. Sırada ne varmış? Splop. Splop tıkladım. Nesneyi seç dedi. Seçtim. Şimdi bir tane küre seç. Küre çizmemizi istedi bizden. Merkezinden başlayarak şöyle bir küre çiziyorum. Tam nesneyi alacak şekilde. Yani şöyle, evet, bir küre çizdim. Otomatik çıktı zaten. Sonra taşınacak yüzeyi seçin dedi. Bu yüzeyi seçtim. Bakın. Bunu buraya taşıyor. Şöyle yapalım. Taşıyor ama hem de buraya yansıtmış oluyor. Yani bu yüzeyin eğriliği boyunca bu nesneyi buraya taşımış oluyor. Şimdi ben tam merkezinden geçen bir yüzeyi seçtiğim için bunu buraya taşıdı. Şimdi şöyle yapalım. Bunu bir gizleyelim. Şunu da silelim. Buraya bir tane mesela yüzüğümüz vardı. Yüzüğü getirelim. Mesela bu. Tekrar splop dedim. Malzeme seçtim. Yüzey çizmek için merkezi sordu. sıfır enter deyip şöyle bir merkez çiziyorum. Yani benim e, yüzeyin, yüzüğün tamamını seçecek büyüklükte bir küreyi seçtim. Sonra bana yüzey seç diyor. Yüzeyim de burada. Yüzeyi de seçtim. Neresi olsun? İşte şu, atıyorum şurası olsun. Şöyle şunu şöyle bıraktım.
Yüzüğü buraya eğimli olacak şekilde bu şekilde taşıdı. Flow'a benzer bir şekilde ama hani biraz daha serbest ölçüde çalışıyorsunuz arkadaşlar. Slope da böyle bir komut. Sıradaki komutumuz Maelstrom. Hani işinize yarayabilir. sıfır enter diyelim. Birinci halkayı küçük yaptım. İkinci halkayı biraz daha şöyle büyütelim. İki tane halka arasındaki nesneyi bana böyle yamultuyor. Güzel bir komut. Kullanmanızı tavsiye ederim. Sıradaki komutumuz stretch. Stretch şu işi yapıyor arkadaşlar. Diyelim şu modeli bir gizleyelim. Şöyle bir şekil yaptınız ve sadece şurada küçük bir şey, yeri uzatmanız lazım. Diğer tarafı bozmadan. Tıkladım. Stretch yapacak nesneyi seçin. Seç dedim. Neresini değiştireceksiniz? Uzatacaksınız. Diyelim şurayı. Sadece şurayı değiştirmek istiyorsunuz. Şurayı şöyle uzatıyorsunuz ve geri kalan e, yerler değişmemiş oluyor. Yani sadece küçük bir miktar yer uzuyor. Aslında faydalı bir komut ama stretch yaptıkça e, buradaki çizgiler yoğunlaşıyor. O yüzden stretch yaparken dikkat etmeniz lazım. Şimdi onu şöyle başka bir örnekle daha görelim. Mesela biraz önce bunu Maelstrom yapmıştık. Tekrar Maelstrom yapalım. Diyelim şöyle bir şeklimiz var. Şu şekilde sadece şurayı bozmadan burayı uzatacağız. Stretch dedim. Bakın. Sadece şurayı uzatıyorum. Ama burayı uzatırken diğer taraflarda da uzama oluyor. Yani böyle çok parçalı şekillerde stretch yapmak çok sağlıklı değil. Hani küçük bir parçanız olur. Sadece küçük bir yer uzatılacak olur. Orada işe yarayabilir ama stretch bu gibi şeylerde işe yaramıyor. O yüzden yaparken dikkatli olun. Stretch bu şekilde bir komut arkadaşlar.